İnsan beyni iki temel yapıyla çalışır. Bunlardan biri nörotransmitterlerdir, diğeri ön kabullerimizdir. Bir insanın nörotransmitterleriyle ilgili bir sorunu varsa psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duyar. Ön kabullerimiz ise gündelik hayatımızda verdiğimiz bütün tepkilerin, davranışların arkasındaki bilgidir. Yani bir insana kızdığımızda ona fiziksel şiddet gösterip göstermediğimiz bir bilgiye dayanır. Emniyet şeridinden gidip gitmediğimiz bir bilgiye dayanır. Neye üzüldüğümüz, neye sevindiğimiz, spor yapıp yapmadığımız, nasıl beslendiğimiz, nasıl giyindiğimiz, yere çöp atıp atmadığımız bir bilgiye dayanır. İşte bu bilgiler limbik sistemimizde yer alırlar. Ön kabullerimiz aslında bir yandan da gündelik hayatımızda karşılaştığımız uyaranlara verdiğimiz tepkiyi de belirler. Özellikle stres uyaranlarına karşı onların üstesinden gelmemizi sağlayacak ön kabulleri önceden yaratmış ve limbik sistemimize yerleştirmiş olmamız gerekir. Eğer sahip olduğumuz ön kabullerimiz gündelik hayatın karşımıza çıkardığı sorunların üstesinden gelebilmemizi sağlamıyorsa psikosomatik hastalıklarla, organ fonksiyon bozukluğuyla görülen hastalıklarla karşılaşırız. Eğer böyle sorunlarımız varsa, örneğin kabızlık, irritable bağırsak sendromu, fibromiyalji ağrıları, baş ağrıları ve benzeri sorunumuz varsa ön kabullerimizi yeniden gözden geçirmemiz ve onları problemlerin üstesinden gelebilir hale getirmemiz gerekir.